Merhaba arkadaşlar, ben Ali Bulut. İLX Mühendislik tarafından hazırlanan görsel eğitim videomuza hoş geldiniz. Bu dersimizde Kinco HMI yazılımı olan DTools yazılımında gerçek zaman saatinin ekran tasarımına nasıl eklendiği ve hangi özel registerlarla bunların değiştirilebileceği kısmını inceleyeceğiz. Öncelikle tarih saati ekleyelim isterseniz. Sol tarafta bulunan menülerimizde bildiğiniz gibi PLC Parts, Function Parts ya da Project Database gibi menülerimiz var. Gerçek zaman saatinin gösterimiyle ilgili kısım Function Parts kısmı. Burada Date and Time, bunu sürükleyip bırakıyorum ekrana. Açılan ekranda en üst kısımda tarihin görünüp görünmeyeceğini ya da hemen biraz aşağı bakarsanız orada da saatin görünüp görünmeyeceğini seçebiliyorsunuz. Şimdi ikisini de gösterelim biz. Burada tarihin hangi sıralamayla görüneceği belirlenebiliyor. Gün, ay, yıl, ay, gün, yıl, yıl, ay, gün, ay ve gün olarak gösterebiliyorsunuz. Bunu biz gün, ay, yıl olarak seçelim. Aradaki ayracı seçebiliyorsunuz. Hangi ayraç kullanılsın? İstediğinizi belirleyebiliyorsunuz. Yılın 4 rakamdan mı, rakamla mı yoksa 2 rakamla mı gösterilmesi istediğini belirliyorsunuz. Dikkat ederseniz burada yaptığım değişiklikler zaten şu kısımda görünüyor. Mesela değiştiriyorum, nokta yapıyorum. Ayrıcı değiştiriyorum, başka bir şekilde yapıyorum. Yılın 4 haneli yerine 2 haneli görünmesini istiyorum mesela. Onu değiştiriyorum. Bu değişikliklerin hepsini burada görebiliyorsunuz zaten. Aynı zamanda hemen alt kısmında, yıl ayarının hemen alt kısmında gün ve ayın sıfırının görünüp görünmeme kısmı. Yani ayın 3. gününde ise ya da 4. aydaysa 04 şeklinde mi yoksa işte sadece 4 şeklinde mi yazsın, onu belirleyebiliyorsunuz. İstersek burada Display Week'i tıklayarak haftanın hangi günü olduğunu göstermesini sağlayabiliyoruz. Hemen onun altında da Display Time saatin nasıl görüneceği, saat, dakika, saniye mi yoksa saat, dakika mı şeklinde. Onu da ayarladıktan sonra dilersek saatimizi 12 saatlik dilime göre ya da 24 saatlik dilime göre bu şekilde seçebiliyoruz. Genel olarak görüntü ayarlarını bu şekilde belirleyebiliyoruz. Sonrasında üst kısımda bulunan font ayarı var. Genellikle vektör fontu kullanıyoruz biliyorsunuz tasarımlarda. Orada daha çok seçenek var. Ve Windows'unuzdaki tüm yazı tiplerini gösterebiliyor. Hemen alt tarafında yazı tipini belirliyoruz mesela. Arial diyelim. Yazı tipinin boyutunu belirleyebiliyoruz. Yazıyı sağa sola ya da ortaya hizalayabiliyoruz. Rengini belirleyebiliyoruz burada gördüğünüz gibi. İtalik mi olsun, bold mu olsun onları istersek işaretleyebiliyoruz. Hemen alt kısımlarında horizontal increase diye bir kısım var. Bu tarih saat yazdıktan sonra yatay olarak ne kadar boşluk bırakacağı ile alakalı bir şey. İsterseniz hiç bırakmayabilirsiniz. İsterseniz bir miktar sağdan soldan boşluk bırakabilirsiniz. Bunu dilerseniz bileşeni ekledikten sonra sağından solundan çekerek de yapabiliyorsunuz zaten. Grafik kısmında dilerseniz saatinizi bir zemin üstünde gösterebilirsiniz. Mesela grafiği seçelim. Şöyle bir zemin üstünde görünsün diyelim mesela. Veya da şunu seçersek daha belirgin olacaktır herhalde. Display setting kısmında saat ve tarihin görünme şartlarını belirleyebiliyorsunuz. Sürekli görünsün, asla görünmesin ya da şarta bağlı görünsün diye. Mesela bu seçenek güvenlik seviyesine sahip kişilere görünsün. Onun bulunduğu seçenek. Eğer bunu işaretlerseniz buradan güvenlik seviyesini belirleyip hangi güvenlik seviyesindeki kişinin bunu görebileceğini kontrol edebiliyorsunuz. Aynı zamanda kullanıcı hesapları açabiliyorsunuz. Bu kullanıcı hesapları da security level gibi çalışıyor. Hangi kullanıcı hesabın hangi izne sahipse o görebiliyor. Onları da buradan belirleyebiliyorsunuz. Mesela 9 numaralı izne sahip kişi görsün gibi. Bunu da tekrardan kaldırıyorum. Ve register control bir bitin on veya off durumuna göre ya da word control olursa bir word'ün büyüklük, küçüklük ya da eşitlik durumuna göre yine bunun görüntüsünü değiştirebilirsiniz. Görünüp görünmeme durumunu değiştirebilirsiniz. Şimdi ben bunu da kaldırayım ve sürekli seçilebilir yapalım. OK'ye tıkladım. Ekledim sayfama. Size bahsettiğim boşluğu bu şekilde oluşturabilirsiniz tutup yanından çekerek. Ortaladım ben yazımı. Şimdi bu tarih saat sizin ayarladığınız şekilde buraya geliyor. Fakat bunun tabi değiştirilme kısmı var. Yani makinenize göndereceğiniz bölgedeki saat dilimine göre kişiler bu saati değiştirmek isteyebilir. Bunun için de özel word'ler var.
Panelin içinden yazılımsal olarak müdahale edebilmeniz için. Bununla ilgili word'ler ekleyelim isterseniz. Şurada manuelimizi açmıştım ben daha önceden. Local Word 10.000'den başlayarak Local Word 10.006'ya kadar gidiyor. Bunlar saniye, dakika, saat, gün, ay ve yıl. En sonunda da haftanın hangi günü oldu. Şimdi bunları ben ekleyeyim kendi tasarımıma. PLC Parts'ın içinde bir number component ekliyorum. 10.000 adresini yazıyorum. Geri kalan bilgiler çok önemli değil şimdilik. Bu benim gün bilgimdi. Şimdi bunu sıralı olarak çoğaltarak ekleyeyim. Şu ikisi fazla oldu büyük ihtimal. Çünkü şu 10.006. Şimdi en üst sıram benim saatle alakalı parametreler olacak. Hemen altında tarihle alakalı parametreler olacak. Onun altında da günümü belirleyeceğim kısım olacak. Şimdi bunun bir simülasyonunu yapalım. Gördüğünüz gibi saniyeyi burada görebiliyorum. Dakika, saat, sonrasında gün, ay ve yıl olarak ve haftanın kaçıncı günü olduğu. Burada şuna dikkat etmek gerekiyor. Haftanın kaçıncı günü olduğu durumu şöyle değişiyor. Sıfırdan başlıyor ve 6'ya kadar gidiyor. Birden başlayıp 7'ye kadar değil. Ve aynı zamanda sıfır olarak başlangıç günü pazar günü. Şu an bu videoyu çektiğimiz gün cumartesi olduğu için son gün cumartesiye denk geliyor ve o nedenle de 6 görünüyor. Şu an simülasyonda ben değerleri değiştirsem bile değişmeyecektir çünkü sistem saatinden alıyor. Ama siz panelde bu parametreleri değiştirdiğiniz zaman değişecek. Mesela şuraya 44 yazsak bile gördüğünüz gibi tekrardan eski haline geldi. Günün gösterimiyle ilgili de şöyle bir şey yapabilirsiniz. Burada gerçi mesela gün gösterimini yapmışız ve Saturday olarak yazıyor ama biz bunu Türkçe yazmaya çalışalım. Kendi tasarımımızı yaptığımızı düşünelim. Simülasyonu kapatıyorum. Burada Multiple State Display komponentimiz var. Bunu alıyorum.
Local World 10.006 yazdım. Toplamda 7 durumu var. Unsigned integer bir değer. Ve sonrasında bunun durumlarına günleri yazıyorum. Ne demiştik? Sıfırıncı ilk günümüz pazar. Pazartesi. Cumartesi. Tüm günlerimizi yazmış olduk. Yazı tipimizi de ayarlayalım. Times New Roman olsun bu sefer. Kırmızı bir yazı tipi olsun. Bunu tüm durumlarda uyguladım. Tamam diyorum. Yani grafikle beraber geldiği için görünmüyor. Buradan grafiği kaldıralım. Mesela bu kısımda biz 6 yerine burada cumartesi göreceğiz. Tekrardan compile edip simüle ediyorum projemi. Gördüğünüz gibi burada cumartesi yazıyor. Dediğim gibi günü değiştirmemizin çok bir anlamı olmayacak. Hemen eski haline geri dönüyor. 4 yazdım ama perşembe olup tekrardan döndü. Mesela pazar olup tekrar cumartesi dönüyor. Bu tabi sistem saatinden dolayı böyle bir durum var. Siz panelinizde bunu yaptığınız zaman bu şekilde verileri görebileceksiniz. Bu dersimizle ilgili anlatacaklarımız bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Detaylı bilgi alabilmek için bize ulaşabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.